Herkese merhaba, ben Mustafa Yılmaz, bilgisayar mühendisi 4. sınıf öğrencisiyim. Görüntü işleme dersi süresince MATLAB eğitim videoları çekiyorum. Videomuza başlayalım. Evet, Programming Constructs bölümüyle başlıyoruz.
All the scripts you've seen so far.
Videomuzu izleyelim. Pozitif olduğu zaman bir döngüye sokalım diyor. Kıyaslama yaptıktan sonra orası çalışmazsa alt taraf çalışsın şeklinde bir işlem. For döngüsüne geçtiğimizde x eşittir. Eğer 1'den 5'e kadar devam edecek. 5 defa döngü dönecek, tamamlanacak. For ve if döngüsünü anlattı. Direkt isteğiniz görevlerimizi, praktislerimizi yaparak devam edelim çalışmalarımıza. Banner run edelim. Burada plotta çizilmiş bir grafiğimiz var. Bu grafiğe bir koşul koymamızı istiyor. Plot, do plot kullanmamızı istiyor. Bu plotu al diyor. Bu plot 1'e eşitse eğer if do plot eşit eşit 1 ise buraya çalıştıracağız. Değer ise do plot 1 geldiği zaman burası çalışacak. Eğer 1 gelmezse de şekil çizmemize izin vermemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi do plot 1 geldiğinde de grafiğimizi çizmiş olduk. Submit diyelim.
Evet. Daha sonrasında eğer bu olursa bunu çalıştır. Yok, bu olursa da bunu çalıştır ve bitir şeklinde. Else ise bunu çalıştırmamızı istiyor. Şu nokta burada aşağıdaki satırla birleşik olduğunu ifade ediyor. Gördüğünüz gibi 0 geldiğinde geldi. Son practice'imiz. 1 geldi, 0 geldi, 1 geldi, 0 geldi. Bunlar da böyle bir alıştırmaydı. Şimdi burada for döngüleri var. Task 1'de diyor ki hold on var, plot var. Hold on içerisine for döngüsü yaz diyor. IDX'i counter olarak tanımlamamızı istiyor. Ve bunu ne kadar döndür diyor? 10 defa diyor. Birden 10'a kadar. End koyduk. Böyle bir sonuç aldık. Submit diyorum. Son practice'imizde bunu alalım.
Burayı bir arasında değil de uzunluğu alarak atayabildiğimizi göreceğiz. Density diye bir değişken var. Length'ini alarak da bunu gerçekleştirebiliriz diyor. Hata verdi. Şurada bir hata yapmışım. Yanlış yazmışım. Gördüğünüz gibi density uzunluğu alarak yapmış olduk. Bu videoda buraya kadardı. Teşekkür ederim.